Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Zülal'in ablasıyım. Zülal'e bir sürpriz hazırlayacağız babam ve annemle beraber. Bu sürprizi hazırlarken videoya kaydetmek istedim. Aynı zamanda video sürprizinin de olmasını istedim. Zülal şu anda evde yok. Bugün 11 Haziran Cuma günü, biliyorsunuz okullar açıldı. Evde yokken ben de rahatlıkla bu sürpriz videosunu hazırlayabileceğimi düşündüm. Şimdi hadi isterseniz sürprizimizin detaylarına geçelim. Zülal'i son zamanlarda takip ediyorsanız Zülal'in ne kadar çok YouTube'a önem verdiğini biliyorsunuzdur. Aynı zamanda düzenli bir şekilde video atmaya çalıştığını da biliyorsunuzdur. Bu yüzden kanalına abone değilseniz, abone olursanız çok seviniriz diyerek hemen sürprizi açıklıyorum. Dediğim gibi Zülal son zamanlarda YouTube'a çok fazla ağırlık vermeye başladı. Ve Zülal video editi konusunda zorlanıyordu. Çünkü kendisi telefonla edit yapmaya çalışıyor. Fakat telefonun ekranı küçük ve telefon kalem ile kullanılamıyor maalesef ki. Bu yüzden gerçekten çok fazla zorlanmaya başladı. Hem depolama alanı konusunda hem de telefonla edit yaparken çok fazla zaman harcıyordu. İnanın bir edit 1,5-2 saat sürüyordu. Yani bu videolar kolay bir şekilde karşınıza gelmiyor maalesef ki. Bir de bunun çekimi de var. Gerçekten çok ciddi zamanlar harcıyordu. Bu yüzden kendisi bir tablet istiyordu. Apple'ın tabletini istiyordu. iPad yani. Çünkü iPad'ler aynı zamanda tablet kalemleriyle de kullanılabiliyor. Ve biz de annem ve babamla beraber ona bir tablet almaya karar verdik. Ama bunu da sürpriz yapmak istedik. Ona söylemedik. Biz bir tane tablet seçtik, rengini de seçtik, tablet kalemini de seçtik ve bugün sipariş verdik babamla beraber. Şimdi önünüze 3 farklı rengi gelecek tabletin. Lütfen videoyu şu anda durdurun ve sizce hangi rengini almışızdır aşağıya yorumlara yazın. Bakalım doğru mu bileceksiniz? Aynı zamanda şunu da eklemek istiyorum. Zülal'in tek hobisi YouTube değil. Kendisi resim çizmeyi de çok seviyor. Bu yüzden kalemiyle beraber çok rahat bir şekilde tablet üzerine resim çizebilecek. Tabletin geldiği gün görüşürüz arkadaşlar.
Şimdi izleyeceğiniz görüntüler gezi görüntüleri. Zülal'i okuldan aldıktan sonra deniz kenarına yemeğe gittik. Orada da birkaç parça görüntü çektim ve onlar şu anda geliyor.
Çok tatlı ya
Ne tatlı?
bunlar.
Ne haber Esma?
İyi sen?
Benden de iyilik. Karnını doyurdun mu?
Kombinin çok güzel. Nereden aldın? O DeFacto.
DeFacto, Oksa, Skechers.
Çok güzel. Kaç abone olmak istiyorsun? Hedefin var mı?
Tabii ki de 1000 olmak istiyorum. Hedefim şu an 400.
Ha, umarım olursun.
İnşallah.
Biz nereye geldik şimdi?
Haliç'e geldik.
Buralar güzel mi?
Evet.
Şimdi denizi göstereyim. Arkadaşlar maalesef Marmara'da deniz salyaları var. Zaten siz de o resimleri görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. Umarım, yani şu anda buralar temiz gözüküyor. Umarım daha beter olmaz. Çok berbat olmaz. Sen ne düşünüyorsun?
Evet, umarım.
Gördün mü o deniz salyalarını falan?
Görmedim hiç.
Bak burada da insanlar oturmuş, görüyor musun?
Evet.
Evet ama güzel. Arkadaşlar bakın şurası. Aa, diğer yerde kaldık. Şu anda gösteremiyorum. Galata Kulesi'ni göstereceğim size. Esma'ya yeni küpe aldım. Göstersene küpelerini. Haribo'lu.
Evet, çok tatlı. Zaten uzun zamandır istiyordum.
Evet. Hoşuna gitti mi?
Evet, çok.
<laughs> Hadi bakalım şimdi yürüyelim.
Muydu?
Şimdi sizlere Galata Kulesi'ni göstereyim. Bakın şurası Galata Kulesi. Çok böyle alçakmış gibi gözüküyor ama aslında gerçekten çok yüksek. Sen Galata Kulesi efsanesini biliyor musun?
Bir tane sanki efsane vardı ama unuttum.
Yani efsane derken yani Galata Kulesi ile alakalı bir söyleme biliyor musun?
Ha, hayır. Ha, biliyorum.
Galata'ya
Galata'nın altında borular varmış. Oradan süt ve su akıyormuş. Prenses de süt banyosu yapıyormuş.
ilk kiminle çıkarsan onunla evleniyormuşsun.
Ha, doğru biliyorum.
Öyle bir efsane. Galata Kulesi'ne çıkmak zor aslında. Yani zor derken çok kalabalık oluyor.
Bayağı merdiven var.
Çok kalabalık oluyor. Biz de hafta içi okulda olduğumuz için zaten çıkamıyoruz. Hafta sonları da feci kalabalık. Galata'yı yeni restore ettiler bu arada içine. Hiç içine girmedim ama duydum.
Evet, bir de çok aynen ben de.
İyi ki doğdun Zülal. İyi ki doğdun Zülal. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Zülal.
Sürpriz. Sürpriz.
<clears throat> Neden erkenden kutladınız?
Dedemler gitmeden kutlayalım dedik.
Aynen, onlarla kutlamak istiyordun ya.
Hayırlı yaşların olsun inşallah.
Hayırlı yaşlar.
Teşekkürler.
Sevindin mi?
Evet.
Şaşırdın mı? Bekliyor muydun?
Biraz öyle oldu.
Teşekkürler canım.
Ne hediyesi almış acaba merak ettim.
Ben de.
İnsan bana da söylerdi ne hediyesi aldım diye.
Sen de küpeleri getirsen niye getirmedin?
Ne bileyim şey olacağını, yaşlı olacağını.
Şimdi veriyorum.
Sence ne Esma?
Aynen, sence ne?
Bir şey düşünüyorum ama sonra hayal
Ne?
Ne söyle.
Söyle.
kırıklığına uğrarım diye söylemem.
Söyle söyle.
Söyle.
Hayır, söylemek istemiyorum.
Söyle abi.
Söyle.
Fular mı?
Söyle.
Yani şey ama şimdi ay
Hayır, söyle.
Söyle kızım, bir şey olmaz.
çıkmaz o.
Söyle.
Olsun söyle.
Söyle.
Senin sevdiğin şey.
Ya söylemek istemiyorum.
Çıkmazsa alacağım sana. Çıkmazsa ondan alacağım sana.
Apple Pencil.
Aa, o çok şey istiyor.
Evet. Ona param nasıl yetsin?
Yani ama neyse bir gün alacağım sana ondan.
Kalem gibi bir şey aldın değil mi? Kalem.
Gerçekten bir gün.
Bakalım.
Niye duygulandı?
Kesin o çıkacak.
Ne çıkacak?
Kesin Apple Pencil çıkacak.
Nereden?
Yani bu kadar isteyeceğini bilseydim Esma.
Aynen bu kadar.
Ne? <laughs>
Ne alıyorsun diyor.
Ne almış? İyi, saat almış.
<laughs> Çok teşekkür.
Ne alıyorsun?
Çok istiyordum.
Ha, neymiş bu? Allah Allah. Allah Allah.
Arkasını çevir istersen.
Biz de kutu kutu içinde.
Şimdi ağlamayacağım çünkü ağlamam gitti ama.
O ne ya?
Tablet. Ya.
İyi.
Bunu ağlamadın.
Teşekkürler. Onu ağladım.
Niye alamıyorsun?
<laughs> Ağzı gitti onun için.
Ağlamam gitti.
Tahmin etmiş miydin alacağımızı?
Neye?
Oh.
Artık bir açılış videosu çeker.
Esma 3 sene. Artık videolarımı sevdiklerim.
Ha, 128.
Tamam, ben bunları sonra açacağım ayrı aynen.
Videoda açarsın.
Aç da bakalım. Aa, yapayım mı?
Mutlu yıllar.
Tamam, hemen açacağım.
Sevindin mi? O yüzden duş al diyordum.
Video çekmeyecektin.
Çünkü sana sürpriz videosu hazırladım kanalına yüklemen için. He? Bunlar da videoya gelecek.
İyi.
Ağladıkların falan.
Eyvah.
Ya çok teşekkür ederim.
Sevindikleri.
Sürpriz videom bu kadardı. Umarım Zülal videoyu beğenir. Yeni tablet videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.